Bugün Aydın Nazilli'de bulunuyoruz. Yanımızda da firmamızın yönetim kurulu başkanı Erbay Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım.
Biz kendimiz Kars Sarıkamış'ız. Biz Nazilli'ye 15 sene, 20 sene önce geldik. İnşaatta devam ediyoruz. Yapsat yapıyor kendimiz.
Burada müşterilerinize ve izleyenlerimize neler sunuyorsunuz bir aktaralım.
Biz hizmetlere onlara ne gelse onlara yardımcı oluruz. Kendi dairelerimizi birinci sınıfta yapıyoruz. Yapı denetlerimiz var, mühendislerin şantiye şeflerimiz var. Onlar kurumda, onlar kendisi kuruyorlar. Kendisi gelip işi takip ediyorlar. Biz de onların yanında duruyoruz. 60 yerde, şu anda 4 yerde şantiyem şu anda var. Her bir şantiye 15 daire, 20 daire, 12 daire var.
Çok güzel.
Şu anda devam ediyoruz.
Peki işinizi yaparken en çok nelere dikkat edersiniz?
Biz en çok ince işleri çok takip ediyoruz. Dolap, kapıları çok önem veriyoruz onlara. En önemli onlar. Gerisi tabii gerisi yapı deneti takip ediyor. Demir, beton onlar standart.
Şimdi de yanımızda Erbay Bey'in oğlu Volkan Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım.
Aslen Karslı doğumluyum. Doğma büyüme Nazilli, Aydın Nazilli doğumluyum. 96 doğumluyum.
İşinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları bir dinleyelim sizlerden.
Titizlik konusu olarak çok dikkat ederiz. Hele ki belediye konularında yapı denetim, kat karşında şöyle kore kazık muhabbetleri var. Bunlar kore kazık demek binanın daha sağlam, depreme dayanıklı olmasını güçlendirmek bir sistem demektir. Bizim kendi şirket olarak da zaten alçı, sıva, boya vesaire her şey yapıyoruz. Kat karşında yapıyoruz. Daha şirin evler olsun. Nazilli'nin çevresinde bayağı ileri gelen bir projelerimiz var. 2+1, 3+1, 1+1'ler her bütçeye uygun.